Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda birlikteyiz. Bugün EuDoRA oynuyorum. Sıralı girdim. Çünkü normal klasik oynadığında e, takım oyununa dair herhangi bir şey, daha doğrusu çok nadir çıkıyor. Ve güzel bir izleyebileceğiniz video atabilmek için de sıralı girmeyi tercih ediyorum. Mid gideceğim. Erken gidip e, karşıdaki mid oyuncusunu çalıdan ittireceğim. Daha doğrusu dürteceğim. Alev atışıyla. Evet, o da erken gelmiş. Yine de attık. Olmasa bile yapacağımızı yaptık. Neyse. <clears throat> Saklı heykelimizi açalım. Karşıda iki mid var. üç dört seviyeye kadar tutabilirsem eğer gank geldiklerinde rahat bir şekilde keseriz diyecektim. Bizim şeye gank gittiler. Hemen onlara şu şekilde bir gideyim. Evet. Yakalayamadık. Yapacak bir şey yok. Tekrardan mid'e devam. Çok daha beklersin sen. Şöyle bir geri kaçalım. En fazla yapacağım bu olur. Şimdi base, bir base atayım ya da atmayayım, biraz koridor indir, ittireyim. Evet, ilk kanı aldık. Güzel. Pusuyor olabilirler. Şu anda düşman kayıp. Şimdi gidebilirim. Beni aradılar midde. Az daha bekle. Gitme, gitme, gitme. Geri gel. Tamam. Süper. <clears throat> dört level seviye olmam lazım yukarı gitmek için. Angela. Tamam. Şimdi ilk öncelikle bunu alalım. Kutsal at. Anca o kadar yaparsın. Gel gel gel.
Şöyle bir git bakayım sen. Hala şu anda canım az, gitmem gerekiyor. Javet geldi. Şöyle bir dur bakayım sen. Şöyle iki, süper. Eğer yakalayabilirsek, Angela'yı da düşürürsek oyunun seyri bayağı bir değişir. Şöyle, evet, onu da aldık. Sen gel. Yakalarsın belki. <clears throat> Tamam, o da güzel. Şu anda gayet iyi başladık arkadaşlar oyuna. Şimdi bir base atacağım. Ee, üst kuleye biraz destek vereceğim. Mia oradan kopturup gidiyor. Çoğu geri gel. Tabii mid'e gelecekler. Tutabildiğimiz kadar tutacağız mid'i arkadaşlar. Ki karşı tarafta iki büyücü var. Mid'de karşımda. Evet. Leslie'ye doğru gidiyorum. Yakalayabilirsem iyi olacak. Seni aldım. Ama mid kulesini kaybettik. Sen öldün bir kere. dokuz saniye var. üç, iki. İşte bu. Onu bitirdik. Sırada Yıldırım copunu alalım. Kule açmamız lazım bizim. Bayağı bir gerideyiz kulede. Şu üst tarafa gideceğim. Evet, yakalarım seni. Yakalayamadım. Şimdi ne olacağı belli değil. Girmek istemedim çalıya. Kaplumbağayı alalım. Tamam, aldık.
Tamam, o da gitti. Sırada Jawhead var. Alabiliriz. üç kişiyiz aslında. Hadi. Güzel güzel güzel, o da iyi. Yakınlarda evet düşman vardı, gördüm. Kaçtı. Onu bana bırak ki ben alayım onu. Mana sıkıntısı yaşamayayım, tekrardan base atmayayım. Teşekkür ederim. Geliyorum çoğu. Hmm, Angela da varmış. Tamam. Kaçtı. Yapacak bir şey yok. Neyse onu da aldık. Biraz kule ittirmemiz lazım. Yukarıdan biraz kule ittireyim. Yengeci alalım. Hmm, kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Hmm, change geldi. Gel gel gel. Güzel. Onu da aldık. ikide iki. Sen bir dur bakayım öyle. O bana gelebilir. Ya da gelmeyecek. Şu anda kıstır, kıstırmış bir şekilde bekliyor orada. Kule altı girmeye deneyecekler ama. Tamam. Neyse bu kuleyi de ittirelim. Tamam, o geri kaçacak zaten. Bekle, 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 bekle. Yakaladım onu. Tamam, onu da aldık. Aslında onu da alabiliriz. Ama biraz geride kaldık. Çoğu yine aşağıda başı belada. Mia gel buraya. Uzak kaldı. Ulti attım ama. Hadi olmadı. Neyse bu kuleyi biraz... Roger geliyor. Geri çekil. Benimki manam bir yenilensin. Bir base atayım. Gayet güzel başladık arkadaşlar maça. Ee, alt tarafta change var.
Bakalım ne olacak. Evet. Geldim. Sen öyle bir geri kaç. Hadi be, hadi be, hadi be. İşte büyüm, gücüm yetmedi. Alev atışım olsaydı kesinlikle alıyordum arkadaşlar. Şimdi biraz mid'e yardım edeceğim. Geride duracağım. Tank var. Büyük bir ihtimal saldırıya gelecekler onlar. Ee, eğer pusabilsem güzel bir yerde bir iki kişiyi de karşı takımdan düşürebilirim. Evet. Neyse, hasar verdik. Canım çok az. Ee, evet. Karina onu da aldı. on üç saniyem var ama gitmek istemiyorum. Roger geliyor. Şu anda çok tehlikeli bir alandayım. Her, şu anda Roger ikinci skillini kullanıp peşimden koşsa belki yakalayıp öldürebilir ama üç kişinin dört kişinin arasında alacağını sanmıyorum. İşte dediğimi yaptı ama ilerlemedi. Tamam, kuleyi aldık. Tamam, yakaladık. Uf, geri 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 geri. Güzel. Roger'ı düşürdük. Şimdi onu da aldık. <laughs> İşte bunu seviyorum. Alev atışı böyle durumlarda çok işimize yarıyor arkadaşlar. Ki eğer alev atışı atmasaydım kesinlikle ölürdüm. Hani EuDoRA'da alev atışını genellikle tercih ediyorum. Hani kırılgan bir hero. Böyle ani baskınlarda rahat kaçabileceğin ikinci skill ile beraber, eğer ikinci skill'in yetmediği durumlarda alev atışıyla rahatlıkla bu gibi savaşlardan, T F'lerden kurtulabiliyorsunuz. Alt tarafta change var. Ee, onu alacağız. Üst tarafta da Angela ile Chou var. Hmm. İyi kaçtı. Gel sen buraya. Bu kadar. Kulede sadece bir kule, kule öndeyiz onlardan. Lordumuz var. Şurayı bir ittireyim Lord'la beraber belki alt kuleyi de açabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi akıllı asayı alacağım. Ki büyü gücü biraz daha artsın diye. En sonda biraz daha canım olsun diye kan kanatlarını alacağım. Aslında ilk başta alsam daha mantıklıydı ama biraz büyü vuruşuna gittim.
Hmm. Şimdilik sen gel. Olmadı. Bayağı bir geriye aldık. üçte üç. Hadi penta geliyor. Penta. Güzel güzel manyak. Evet arkadaşlar, maç bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve vid- yeni videolardan haber almak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir videoda tekrardan buluşmak üzere.